Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi kısa, öz, en etkili dualardan bir tanesini daha yayınlıyorum. Evet arkadaşlar, konumuza geçmeden önce ufak bir hatırlatmamız var. Kanalımızın tabii ki büyüyüp gelişmesi için, birçok kardeşlerimize ulaşabilmesi için sizlerden istirhamım paylaşmış olduğumuz videoları beğenmeyi, bir nokta dahi olsa yorum yapmayı arkadaşlar ve hala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, gelelim konumuza. Bu zikirleri gece yarısı okuyanların çoğu zengin oldu ve borçları kalmadı arkadaşlar. Gece yarısı yüz veya üç yüz elli bir defa Yâ Rafi Celle Celaluhu ismi şerifini zikreden kimseler insanlar arasında yüksek mertebelere ulaşır arkadaşlar. Fakirlikten kurtulmasına bu zikir vesile olur arkadaşlar. Halk içinde yüce mertebeye nail olurlar. Manevi yolculukta büyük fetihlere mazhar olurlar. Akranları arasında daha yüce ve daha saygın olmak için bu mübarek ismi gece ve gündüz arkadaşlar yüz veya üç yüz elli bir defa okunmalıdır. Gece yarısı üç yüz elli bir defa Yâ Rafi Celle Celaluhu ismi şerifini zikreden ve bu zikre devam eden kimseler kalp huzuruna erişirler dostlar. İşlerinde kolaylık hissederek muradına nail olur ve zengin olurlar Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, amellerin en faziletlisi az da olsa devamlı olanıdır. Onun için zikirlerimize devam edelim lütfen. Bir iki gün veya üç gün okuduktan sonra bırakmayalım inşallah. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.